Bu ne lan?
Yani şimdi spor yapan herkesin yeteri kadar beslendiğini ben zannetmiyorum. Bazıları da beslenmek de istemiyor. Yani benim gibi. Panzer gibi gözükeyim. Karşıdan gören böyle tırsın. Bana yetiyor. Benim şeklim bu. Şimdi lavuğun biri geldi, tamam mı? Çocuğun tipine
Ya <laughs> adam tam bir mahalle spor salonu hocası değil mi ya? Reis ya. Tam reis değil mi? Geldi lavuğun biri, basacağım dedi. Siktir git lan dedim. Nereye basıyorsun amına koydum <laughs> falan dedi. O kafa öz hocam.
bak. Tam bir göt oğlanı tipi. <laughs> Çocuk geldi böyle ego tavanlarda. Sanki Birleşmiş Milletler'e üye olacakmış gibi. Ya amına koyayım, yarak dümenden bir spor yapacak. Hocam bu makine ne, şu makine ne, öbürü ne, bu makine ne? İşte sen kaç yıllık hocasın? İşte yarışmaya katıldın mı? Yaşın kaç? Evli misin? Torun var mı? Ya dedim amına koyayım sen neyi soruyorsun oğlum dedim ya. Cumhuriyet Başsavcısı mısın? Ananın amı. Siktir ol git lan dedim. Göt oğlanı senin sporundan sikerim, seni de sikerim. Kovdum gitti. Böyle de bir asabiyim yani bazen. Evet, soru alayım. Şimdi mesela şöyle bir şey aklıma geldi şimdi. Yine adamın biri, hocam bir bardak süt içiyorum, derimi kalınlaştırmıyor. Ya derine sokayım oğlum senin
Ya oğlum bak, en sevdiğim triplerdir şu sporcu tripleri ya. Hani onu yapsam şu olur mu, bunu yapsam bu olur mu amına koyayım, herif 25 kilo böyle <laughs> hesap yapıyor ya, bugün 17 gram protein tozundan koyup 1 gram da şundan alsam, el karnitini de üstüne serpsem vücudum olur mu? <laughs> Triplere giriyorlar ya sanki şampiyonaya katılıyormuş gibi.
kalınlaştırmıyor. Ya derine sokayım oğlum senin ya. Sanki Mr. Olympia amına koyayım. Şimdi bir eski şampiyonlardan bir abimiz var. Ya bir yerde gördüm. Bu vücudu nasıl yaptın diye soruyorlar. Ya 30 yumurta yiyerek ben bu vücudu yaptım. Ya dayı yalan konuşma amına koyayım ya. Biraz delikanlı olun ya. Ulan 30 yumurtayı götüne soksan yine o vücudu yapamazsın. Delikanlı gibi deyin ki ya steroid yaptı kardeş. Bu iş bunsuz
Ya bak, küfürü desteklemiyorum ama yani dinlemesi de çok keyifli oluyor ya. <laughs>
olmaz. Bu amına kodum sporunu yapıp da yarışmacı olacaksan, şampiyon olacaksan bu siktiğim hormonunu kullanacaksın. 30 yumurta yemiş. Hadi ben 50 tane yedim, olayım dünya şampiyonu. Nah olursun amına koyayım. Olay bu ya. Bak yine sinirlendim, sigara içeceğim amına koyayım. Şimdi bir şey aklıma
Ya tam bir örnek spor hocam ya.
geldi. Şimdi çocuğun biri benim salona giriyor.
Yaktı sigarayı.
Heyecandan geldi çocuk. Abi dedi sana bir şey soracağım dedi. Ama dedi delikanlı gibi cevap vereceğim. Bu lavuk diline piercing mi diyorlar. Fikrini soracağım dedi. Dilini bir açtı böyle. Ya dedim sen. Abi dedi biraz ağır olmadı mı ya? Siktir ettim çocuğu gitti. Hocam bu nasıl olmuş? Ulan dilini sokayım dedim sana ya. Sonra diyorlar ki ya Kadir Hoca ters adam. Evet, başka soru alayım.
Bu biraz enteresan bir cevaptı. Bu pek hoş olmadı.
Alkole bilhassa çok karşıyım ben. İlla da içiyoruz diyorsanız da adam gibi için kardeşim, maymunlaşmayın ya. Ben bodyguardlık yaptığım zamanlar adam bara giriyor. Girerken o biçim efendi. Abi bir saat sonra adam bir çıkıyor, tamam bir maymun olmuş amına koyayım ya. Adamı dövüyorsun dövüyorsun yine kalkıp sana küfür ediyor. Ulan dövüyorsun dövüyorsun kalkıp küfür ediyor.
Lan oğlum bir sus lan. Ayaktan öleceksin amına koyayım. Adam yine kafası iyi. Adam alkolü çekti mi dayak yemek istiyor. Biz de 5 tane bodyguardız. Değişme değişme dövüyoruz. Adam yine bizi sövüyor amına koyayım. <laughs> Yani bu kadar zararlı ya.
Aa, askerlik anısı. Dur lan, çok merak ettim. <laughs> Başka soru alayım derken gerilmiyor mu? Ben gerilirdim. Başka soru yok abi, sağ olasın, eyvallah, Allah'a emanet. Benim
Bana adamın biri ne anlattı biliyor musun? Bak şimdi bu çok önemli bir mevzu. Evet. Şimdi dedi bunu da anlatan kim biliyor musun? Babası asker. Bunu bana anlatan 70 bir küsur yaşında adam. Lira falan.
Sigma kuralı.
Hani 1000 lira da ben gırgırına diyorum yani, tamam mı? Yani 2000 lira isteyen adam 1500 lira en fazla düşer gibilerinden. Ya dedim bunu uygun bir şey yapalım. Dedi ya abi 1000 lira istiyoruz zaten dedi amına koyayım. Böyle bir baktım karıya, senin ananı sikeyim der gibi, tamam mı? Sen benimle böyle konuşamaz ya. Siktir git dedim, amına koyarım seni. Harbiden böyle dedim.
Kaç kişi var orada?
100 kişi, 200 kişi, 300 kişi belki de. Siktir git lan dedim, senin amına koyarım lan dedim. Sen
Çok sinirli ama Kadir abim ya.
dedim Bolu'dan başımıza bela mı geldi dedim. Sikerim dedim başkanı da, başkan yardımcısını da, il başkanını da, partisi.
<laughs> Abi dur, ne oluyor abi şimdi, ne yapıyordur abi?
Evet, arkadaşlar burada spor yapıyor. Adın ne kanka?
Emir ben.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
İlk defa yeni başladım.
Değil mi? Ne yapıyoruz diyorsun.
Aynen öyle. Dünden bak.
Biz de öyle yapıyoruz amına koyayım. Türkiye'de hepsi öyle yapıyor. Sen rahat ol. Bu arkadaş da Scott Curl yapıyor. Neredeyse boş yapacak amına koyayım. <laughs>
Neredeyse boş yapacak amına koyayım. 3 kiloluk dumbbell'la. Tam sporun ikinci gün değil mi o? <laughs> Oldu lan gol. Çıktı lan bak. Şu, görüyor musun oğlum? Ne pomplandım ha <laughs> falan diye böyle bakarsın ya, tam o kafa.
Asansör teknolojisi mi varmış?
Vay amına koyayım ya. Aynı eski vücudum. Doğal. Oğlum bu arada çok iyi anatomisi lan. Aynı senin kos zamanları. Aynı oğlum. 30 yumurta yiyordum ben, biliyor musun? <laughs> 30 yumurtayla yaptım Mert, biliyor musun o günlerde? Ya oğlum doğalı doğal olmaya anatomisi çok iyi. Ayakta var mı hiç? Genetik abi.
Bir şey söyleyeyim mi yalnız? Arkadaşın adı ne ya? Ayıp olmasın şey yapmayayım. Gökalaf mı? Bu arkadaşın boyu uzundur ama. Bu uzun boy vücudu kardeşim. Bu en az... Oha! Sana bir şey söyleyeyim mi? En az 1.95'i vardır. <laughs> Omuza bak oğlum. 2 metresi. 2 metre mi? Ha tamam işte. Arkadaşlar bugün ne yapacakmış? Tukan abi bana götten bas. Canım çek. Bir de bizim ortama bak ya. Millet 70 kilo basıyor. Bizimkilerin basma olayına bak. Ey Allah'ım ya. Depresyondaki insanların yedikleri yemekleri denedik.
Bir ayağa bir kalk Allah'ın.
Oğlum Buğra bildiğim Bir tane daha mı geldi ne?
Beşinci hareketimiz de decline yani alt göğüs.
Başçavuş başçavuş diye rütbesi. Hani yeni gelenlere şaka yapacağız. Hani ben bir iki süründüreceğim dümenden o kadar yani.
Ya oğlum.
Hani yeni geldin hoş geldin şakası. Bir tane.
Evet aslanım be. Ali net çıktı mı oğlum? Ha? Evet arkadaşlar görüyorsunuz güvercin gibi amına koyayım. Barfix'te düzlenecek gördüğünüz gibi. Tavanda şu anda örümcek gibi amına koyayım.
Kadir Hoca yeniden dünyaya gelse ne olmak isterdin?